Bir kişinin kendi yaşam öyküsünü anlattığı şiirlere otobiyografik şiir denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi otobiyografik şiirdir? A. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Orhan Veli'nin bir şiiri ama otobiyografik unsurlar söz konusu değil. Eledim. B. Genç yaşımda felek vurdu başıma. Aldırdım elimden iki gözümü. Yeni değmiş idim 7 yaşıma. Kaybettim baharımı yazımı. Bakın burada Aşık Veysel'in çocukken geçirdiği hastalık sonucunda gözlerini kaybettiğini anımsıyoruz. Dolayısıyla Aşık Veysel'in hayatından izler taşıyan, kendi yaşam hikayesini anlattığı bir şiir, otobiyografik bir şiirdir. Dolayısıyla cevap B. C'ye bakalım. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa karışan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Otobiyografik bir şiir değil. Necip Fazıl'ın şiiri. D. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır, bakarsınız ki mavi. Bunda da otobiyografik unsurlar söz konusu değil. Cevap Bursa sevgili arkadaşlar.
Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Okumanın yaşamdaki yeri yaşla sınırlı değildir. B. Okumayı öğrenmek uzun süre gerektirir. C. Okuma insanın yaşamsal faaliyetlerinden de en önemlisidir. D. Farklı dünyalar tanımak isteyen insanlar durmadan okur. Metni okuyalım şimdi. Okuma yaşamımızın belli bir aşamasında ya da çağında başlayıp biten bir etkinlik değildir. Çocukluk, gençlik, orta yaşlılık ya da yaşlılık döneminde de yaşamımızda yer alır. Çünkü her yaşın kendine özgü ilgileri, merakları, soruları vardır. Şimdi burada okumak herhangi bir yaş ile sınırlı değildir demek istiyor. Her yaşta okunabilecek şeyler vardır. Her yaşın kendine özgü ilgileri, merakları, soruları vardır diyor. Dolayısıyla cevabımız A olacak arkadaşlar. Bu metin için, yani bu soru için cevap Adana'dır. Ana düşüncesi derken çıkaracağımız mesaj ya da yazarın bize anlatmak istediği asıl düşünce de diyebiliriz buna. Karşımıza sorularda bu şekilde de çıkabiliyor. Aşağıdaki metinlerden hangisi okuma sırasında hızı etkileyen unsurlar başlığı altındaki bir yazıda yer alabilir? A. Bir metni anlamak kimi zaman yazıların okuyucunun kendi sözcükleri ve ifadesiyle yeniden oluşturulmasını gerektirir. İyi bir okuyucu okuduğu metni kendi tarzıyla yeniden dile getirebilmelidir. Hatta daha da ileri giderek okunan metinden elde edilen kazanımlarla eski kazanımlar arasında bilgi transferi de yapabilmelidir. Şimdi burada okuma hızını etkileyen herhangi bir şeyden bahsetmedim. Dolayısıyla bunu elerim. B.
Bir metin her ne kadar sözcüklerden kurulu bir yapı olsa da anlam bütünlüğü sözcüklerden daha büyük parçacıklar üzerine kuruludur. Okuma sırasında sözcüklerin anlamı üzerine tek tek durulduğu zaman okuma yavaşlar. Bakın hızla ilgili. Çünkü beynin algılama hızı gözün sıçrama hızından daha yüksektir. Bu yüzden okuma algılamanın gerisinde kalır. Bakın burada okuma sırasında hızı etkileyen unsurlardan bir tanesiyle ilgili bir şey söyledi. Dolayısıyla okuma sırasında hızı etkileyen unsurlar başlığı altındaki bir yazıda yer alabilir bu bölüm. Cevap B. Diğer şıkka da bakalım. C. Metin sözcüklerden örülü bir yapı olduğu için sözcüklerin anlamını kavrayabilme, metnin dokusunun anlaşılmasında en önemli basamaktır. Birden fazla anlamı olan sözcüklerin parçada hangi anlamda kullanıldığını fark edebilmek, metindeki mesajın doğru anlaşılmasında ve okumanın verimli olmasında önemlidir. Burada da anlamayla ilgili bir şey söz konusu, hızla alakalı değil. D. Okuyucu okuma sırasında kendi kendine bunu niçin okuyorum diye sormalı ve okuduğu bilgi, öğrendiği metnin kendisine ne kazandıracağını düşünmelidir. Bu aynı zamanda seçici okumadır. Okuyucu seçici olduğu oranda üst düzey bir okur durumuna yükselir. Bu durumda okuyucu amaca yönelik bir okuma gerçekleştirmiş olur. Burada da okuma hızından değil, okuma amacından bahsetmiş. Bunu da eledim. Cevabım Bursa arkadaşlar. Bu metne göre Jules Verne ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Yazdıklarının kolay anlaşılması için uğraştığı. B. Anlattıklarının detaylandırmaya dikkat ettiği. C. Eserlerini kurgulamakta zorluk çekmediği. D. Yazmadan önce bir ön çalışma yaptığı. Okuyalım. Jules Verne diyor ki, ben denizler altında 20.000 fersahı yazmadan önce denizaltı, su dibi derinliği ve basınçla ilgili yüzlerce kitap okudum. Bir denizaltının nasıl batacağı, nasıl batmayacağı ile ilgili yüzlerce bilimsel araştırmayı karıştırdım. Ondan sonra bu kitabı yazdım. Yani yazmadan önce bir sürü çalışma yapmış. Dolayısıyla aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yazmadan önce bir ön çalışma yaptığı söylenebilir. Buna ulaşılabilir. Diğerlerini eliyorum arkadaşlar. Cevabım Denizli diyebilirim.
Bu açıklamaya göre aşağıdaki şiirlerin hangisinde polindrom sözcük kullanılmamıştır? Bakalım. Bilgi kutusuna bakıyoruz. Her iki yönde de aynı şekilde okunabilen kelime, cümle, sayı veya sayı dizilerine polindrom denir. Ey Edip Adana'da pide ye cümlesi Türkçedeki polindromların en bilinenidir. Bakalım. A. Ne güzel insan yüzü, elmacık kemiği ve on parmak. Ya dünyamız bu mevsimler, bulutlar, telli kavak. Bakın kavak polindrom bir sözcük. Tersten de okunabiliyor. Gitti. B'ye baktım. Ah felek, zalim felek, kime yelek, kime ceket. Herkese kavun yedirdin, bana da yedirdin kelek. Bakın kelek sözcüğü polindrom bir sözcük, tersten okunabilir. Geldim buraya.
C. Rengi üzümden kara, beli iğneden ince, bu yükle çıkılır mı yokuşlardan karınca? Burada palindrom sözcük göremedim. Cevap C gibi duruyor. D'ye bakalım. Güçsüz güçlüye karşı, herkes bir şeye karşı. Küçük hanım yatağında uykuda rüyalarına karşı. Bakın küçük sözcüğü tersten de okunabiliyor. Yani palindrom bir sözcük. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabımız C imiş arkadaşlar. Gazeteci ve sporcu var arkadaşlar. Bir konuşma geçmiş. Bakalım. Bu diyalogta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir? Gazeteci bir soru sormuş. Sporcu şöyle cevaplıyor. Ailelere çocuklarını hayatlarının bir döneminde üst düzeyde olmasa bile takım sporlarıyla uğraşmalarını teşvik etmelerini tavsiye ediyorum. Demek ki tavsiye ile alakalı, öneriyle alakalı bir soru olacak. Çünkü spor çocukların karakter gelişimlerine önemli katkılar sağlıyor. Kendine güven, insanlarla olan ilişkileri, empati kurma gibi özelliklere erken yaşta sahip oluyorlar. Bakalım. A. Sizce aileler çocuklarına gerekli desteği veriyor mu? Hani burada kişisel bir düşünce yok. Hani bence veriyor, bence vermiyor diye bir cevap vermemiş. Eledim. B. Ailelerin spora yaklaşımına dönersek onlara nasıl bir öneride? Bakın öneri, tavsiye. Bu metin tavsiye metni arkadaşlar. Yani bu cevap tavsiye cevabı. Dolayısıyla B olabilir. C'ye bakalım. Spor kültürümüzde bir eksiklik olduğunu düşünüyor musunuz? Spor kültürümüzdeki eksiklikle alakalı bir cevap değil. Eledim. Spora ilgi duyan, sporcu olmak isteyen gençlere ne söylemek isterdiniz? Bakın, buradaki cevap çocuklara, gençlere yönelik değil, ailelere yönelik. Dolayısıyla bu metni, yani bu soruyu sildim. Aslında cevap B olarak ortaya çıktı ama ikinci soruya da bakalım. Ardından cevabı eşleştirelim. Gazeteci şöyle sormuş. Son zamanlarda salon maçlarında olaylar çıkmaya başladı. Bu durumu nasıl değerlendirirsiniz? B şıkkını yerleştirdim. Bana göre fanatizm çok kötü bir olgu. Saha içinde rakibimizle en ufak bir gerginlik hemen tribüne yansıyor ve çirkinlik başlıyor. Halbuki sahada rakip olsak da saha dışında hepimiz arkadaşız. Maç bitince kol kola yemeğe gidiyoruz dedi. Çok güzel de uydu. Demek ki 1 ve 2 numaralı yerlere B şıkkındaki ifadeler yerleştirilebilirmiş. Bu sorunun cevabı Bursa.